Hocam bize zamirlerden bahseder misiniz?
Tabii zamir öğretimi yaparken önce bunu sıralamak gerekiyor. Çocuk ben merkezci dönemde olduğu için ben ifadesi daha hızlı gelecektir. Önce ben ifadesiyle başlamamız gerekiyor. Yani önce işte bir oyun oynarken sıra bende, ben yapacağım gibi ifadeler kullanabiliriz. Herkes sırası geldiğinde işte ya da anne ile çocuğu karşılıklı oturttuk. İşte beraber bir oyun oynamaya çalışıyoruz. Oyunda işte sıra kimdeydi diye sorduk. Anne hemen ben de, ben de diye model olabilir. Önce ben ifadesi oturtmaya başlıyoruz. Ondan sonra soruların içine yediriyoruz. İşte kim işte köpeğin ayağını boyamak ister? Anne diyecek işte ben köpeğin ayağını boyayacağım ya da ben boyayacağım diyebilir. Çocuğun dil seviyesine göre, kurduğu kelime sayısına göre anne boyamaya başlar. Sonra işte başka bir yerde söyleriz. Bu şekilde ben ifadesi oturttu. Daha sonrasında sen ifadesini oturtmaya çalışıyoruz. Sen ifadesinde işte anneye sorabiliriz gene. Anne ben ne yapayım? Anne direkt karşı cevap işte sen köpeğin ayağını boya. O daha sonrasında çocuktan bekleyebiliriz. Sen ifadesi de oturdu. Bu şekilde ben sen ifadeleri oturttu. Artık o ifadesini kullanmaya başlayabiliriz. Anne ortamda yokmuş gibi çocukla konuşuyoruz. İşte çocukla işte şunu söyleyebiliriz. Ben köpeğin ayağını boyuyorum. Sen nereyi boyayacaksın? İşte çocuk diyecek ki ben ben burnunu boyayacağım. Ben köpeğin burnunu boyayacağım. Peki anne neyi boyasın? Anne değil, çok özür dilerim. Peki o nereyi boyasın? O işte köpeğin kuyruğunu boyasın gibi. Ama bunlar bir derste olacak şeyler değil. Ben ifadesinin oturması zaman alabilir. Sen ifadesinin oturması zaman alabilir. O ifadesinin oturması daha da çok zaman alabilir. Bunları bir kere de bir derste hepsini aynı anda çalışmak doğru değil. Ama ben ifadesi oturttuktan sonra sen ifadesinde işte ben, sen bir arada kullanabiliriz. İşte en son o ifadesine geldiğimizde ben, sen, o üçünü bir arada kullanabiliriz.
Hocam bir şey yapabilir miyiz? Cümledeki sözcük sayısına dikkat edecek miyiz burada?
Tabii ki cümledeki mesela sözcük sayısı her zaman önemli. Dediğim gibi işte mesela ben boyayacağım ifadesini de bekleyebiliriz anneden. Çocuğumuzun kelimeleri daha kısaysa ya da çocuğumuz daha uzun yapıda cümleler kurmaya başlamışsa ben köpeğin ayağını boyayacağım ifadesini bekleyebiliriz. Çocuğun kelime sayısına göre aileden aldığımız cevabı şekillendirmemiz gerekiyor.